Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, Türkiye'nin milli bütünlüğünü parçalamaya yönelik faaliyetler üzerine önemli açıklamalarda bulundu.
Gittiğim yerlerde ilan ediyorum, kimseden oy istemeye gelmiyorum. Ülkem gidiyor, vatanım bölünüyor. Bizim mücadelemiz millete sahip olma, milletle buluşma, milleti uyandırma. Merhum Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı istiklal mücadelesinin vallahi de billahi de aynısıdır.
Gümüşhane'de konuşan B T P lideri, Hicaz bölgesini Osmanlı'dan koparan oyunların aynısı şimdi Türkiye üzerinde oynanıyor dedi. Devletle milletin, askerle sivilin arasını açmak istiyorlar diyen Baş, Filistin hatırlatmasında bulundu.
Bakınız Filistinlileri görüyorsunuz. Biz şahsen nefsim adına konuşuyorum. Ben Filistinlilerden daha cesaretli değilim. Adam mermi atıyor, o taşla onun üzerine gidiyor. Bunu dünyada yapabilecek olan bir baba yiğit var mı? Filistinli yapıyor. Ama Filistinli bir devlet olamadığı, Filistinli bir güçlü orduya malik olamadığı için sürünmeye mahkum. Şimdi sevgili arkadaşlar, senelerden beri devlet ve ordu düşmanlığı yapılıyor. Ben bunu konuştuğum zaman ne diyorlar? Haydar Hoca mı? La derin devletin adamı. Bir de sıradan devlet geç, derinin adamı olduk. Yetmedi, ordunun adamıyım. Selam versem rüşvet de hiçbiri almaz. <laughs> Vallahi de almaz, billahi de. Ama e bunlar bu işi anlamıyor, bilmiyor diye ben milletimi feda mı edeyim? Eğer bu kurumlar olmazsa millet denilen topluluk asla olamaz. Bu gücün devam edebilmesi, millet olarak tarih sahnesinde kalabilmemiz için mutlaka bu kurumların devamı şarttır.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı bu sözlerin ardından bin dokuz yüz doksan beş yılında yaşanan tarihi bir olayı anlattı. Dönemin Amerikan Büyükelçiliği yetkililerinin kendisiyle görüşmek istediğini ifade eden Profesör Doktor Haydar Baş bu talebi kabul etmediğini ve yerine avukatlarını gönderdiğini ifade etti. B T P lideri görüşme öncesi avukatlarına yaptığı uyarıları şöyle anlattı.
Size derler ki yaşadığınız Türkiye coğrafyasında devletinizden razı mısınız? Sakın ha devletin aleyhinde bir şey konuşmayın. O zaman da radikaller vardı. O bir anda devlet yıkardı, devlet kurardı. Sakın bunların kafasıyla bir şey söylemeyeceksiniz. Biz bir milletiz, bir devletiz. Kol kırılır, yen içinde kalır. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. İkincisi, ya siz bir güzel bir hareketsiniz. Ama geliriniz yok, akarınız yok.
Biz size bir destek olalım. Teşekkür edeceksiniz. Bizim ciddi akarlarımız var. Onlar sizden belki bunları bilemiyorsunuz ama ona da talip olmayacaksınız. Arkadaşlar diyor ki sizin dedikleriniz aynen cereyan etti. Biz de o kurallara bağlı kalarak konuştuk. Üç saatin sonunda ne diyor Büyükelçi? Sayın Başı biz bekliyoruz. Kapımız ardına kadar ona açıktır. Şimdi benim Gümüşhaneli kardeşim, beni iyi dinle. Sen şimdi ben Amerika'nın yanına gidip seni satsaydım ben kıymetli olacaktım. Gazeteler beni pompalayacaktı. Televizyonlar, aa Haydar Hoca mı? Ulan dünyanın adamı bu. Bunu Amerika kabul etti, Avrupa kabul etti, sen niye kabul et diyecekti. Der miydi? O zaman siz beni kabul eder miydiniz? Eder miydiniz? İnan ederdiniz. Ama ben sizi tercih ettim. Milletimi tercih ettim. Vatanımı tercih ettim. Devletimi tercih ettim. Dinimi satmadım.
Amerikan Büyükelçiliği yetkilileriyle yapılan görüşmenin yaptığı uyarılar çerçevesinde geçtiğini ifade eden Profesör Doktor Haydar Baş oldukça dikkat çekici ifadeler kullandı.
Ben Amerika'dan icazet almaya, parti kurmak için orada efendim komisyonları ikna etmeye Allah muhafaza eylesin. Bakın ben bilir kişi olarak konuşuyorum. O sizin oy verdiğiniz insanlar, o kabul ettiğiniz dev aynasında gördüğünüz insanlar, resimler bile onlardan daha samimi konuşuyorum, heybetlidir. İnanın öyle. Çünkü en azından ihtişamları resimlerinde. Bakarsınız o resme gurur duyarsınız. Ama bunların iç dünyasına, içine girdiğiniz zaman aman ya Rabbi nedir bu dersiniz.